Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle neredeyiz? Balıkesir Balya Dereköy mahallesindeyiz. Dereköy mahallesine yaklaşık 1 kilometre mesafede doğanın içerisinde olan 10.033 metrekare resmi kadastrol yolu olan bir tarlanın tanıtımı için geldik. Tarlamız dümdüz, içerisinde görmüş olduğunuz oturduğum gibi farklı kayalarımız mevcut. İçerisi önceden bir düzlenme yapılmış. Etrafımızda bol bol incir ağacı var. İçerisinde işte meşe ağacı var. Biz şimdi gölgeden, kıyıdan, bucaktan sizlere tanıtımımızı yapacağız. Dereköy manzaralı. Evet, karşımız Dereköy. Yine karşımızda Yenice Arovacık mahallesi mevcut. Komple manzaramız muhteşem bir konumda olan bu tarlamız şimdiden yeni sahibini arıyor değerli takipçilerimiz. Tarlamızın üst sınırları telle çevrilik. Buraları güzel bir çevrilmiş. 4-5 tane teli mevcut. Şu üst taraftan aşağı doğru yavaş yavaş sizler için tanıtımımıza devam edelim. Evet değerli takipçilerimiz, sabahın erken saatlerinde geldik. Çok güzel görüntüler alıyoruz. Tarlamızın üst tarafı şurası, sınırımız bu şekilde devam ediyor. İçerisinde iki çatallı bir meşe ağacı mevcut. Üst köşesinden ileri doğru gidelim. Manzarasına bayıldık.
Metre de 650 metre abi tam. İlk eve.
Evet, tarlamızın üst ucundayız. Şöyle alt tarafına doğru baktığımızda köye mesafesini söyledik. İlk, yani buraya tarlaya yakın olan evimiz 650 metre mesafede. Yerimiz bir bölüm burası, iki bölüm gibi yapılmış. Bahar ayında her tarafı cıvıl cıvıl kuş sesleri. İşte üst tarafımız, sınırlarımız burası. 6 tane tel çekilmiş. Yani burada güzel bir çiftlik, bağ evi yapılabilir. Komşu hayvanlarını kapatmış. Bir yönden de iyi kapatması. Şu manzaraya bakar mısınız değerli takipçilerimiz?
Burası Balya Dereköy, 450-500 hanelik bir köy. Tarımla meşgul, en çok hayvancılığı meşhur. Karşı Yenice, Çanakkale Yenice, Aravacık Mahallesi Çanakkale'nin en çok süt topladığı mahallesi, köyü. Tarlamız görüyorsunuz. Daha önce bir içerisindeki kıyı bocak taşlarını toplamışlar. Tarlamız dümdüz. İçinde yine ufaklı tefekli taşlarımız mevcut. Belki 2-3 kardeş, iki kardeş kullanmış gibi. Yani burası bir sınır gibi ama tek tarla burası. 10.033 metre. İşte sınır yapmışlar. Yani bunlar iki abi kardeş de burada yine bir çiftlik yapıp hayvancılık da yapabilir. Etrafımız komple küçük baş, büyük baş çiftlikler mevcut. Hemen yan komşumuz bir tane koyun sayası yapmış. Kapatmış hayvanlarını. Köye gidip kendi işini yapıyor. Yine üst tarafta böyle bir yer var. O da komple çitle çevrilmiş. Köylü genelde hayvancılığa önem veriyor. Tarlamızın üst kısmındayız. Evet değerli takipçilerimiz. Şu karşısı Aravacık Mahallesi. Evet. Biraz aşağı doğru inelim artık burada.
Kuyumuza bakalım.
Köpeklerimiz var. Daha detaylı tanıtımlarımıza ineceğiz. Bak içerisinde incir ağacı dedik. Erik ağacı. Bol miktarda meyvesi olan. Etrafımız pıynal ağacı. Zeytin gibi görünüyor. Zeytin değil değerli takipçilerimiz. Bazı arkadaşlarımız zeytin diye müşterilerini yutturuyor ama bunlar pıynal ağacı. Köylü bunlardan hayvan damı samanlı temizlemek için süpürge yapıyor. Bunlar incir ağacı. Bir çek yani 10-15 tane kök incir ağacı mevcut. Yanında erik var. Yaban ahlat deriz. Armut aşılayabiliyorsunuz. 3 dal kavak ağacı var. Hemen yanında su kuyusu var. Daha önceden burada bir yaşam olmuş. Yani kalıntıları mevcut.
Tarlamızın giriş yeri görüyorsunuz. Girişimiz burası. Arabacık. Şu manzaraya bakar mısınız? Kartpostal gibi. Bakın burası kime nasip olacak? Muhteşem bir konumda bir yerimiz. İşte bu incir ağacı. Yine üst taraftaki nerede incir ağacı? Üstte bir meşe ağacı var. Bol bol meşe ağacı var. Ayva var. Bak şurada böyle bir sınır var. Burası yani bir yaşam bahçe olarak kullanılmış. Armut ağacı. İşte neydi? Erik. Burada da yine bir armut mevcut. Yine burada da ahlat ağacı var. İşte şu alanda bir yapılaşma varmış. Böyle bahçe gibi çevirmişler. Şu şekilde. Hatta burada bir o şekil temel gibi yapılmış. Şöyle. Şu kavakların güzelliğine bakar mısınız? Evet. 3 tane, 3 kardeş kavak. Abla, abla kardeş, işte her ne dersek. Hemen üst tarafında bu da ayva ağacı. Değerli takipçilerimiz. Kuyumuz taştan, taş kuyusu. Taştan yapılmış. Evet, kuyumuz taş. Yıllardır yapılmış. Evet. Dalgalandım da duruldum. Ben bu kuyuya vuruldum. Evet. Böyle bayır bir yerde kuyu, yaz kış suyu olan derin bir kuyusu mevcut. Üzerini kapatalım. Hayvanlara içine, kıyısına düşmesin. Buraya bir tane tulumba yapıp buradan hayvanlara sulak olarak bir su yeri yapabilirsiniz. Şurada güzel bir büyük kaya var. Bu kayanın üstüne de bir tane ağaçtan bungalov yapabilirsiniz. Yere ben bayıldım değerli takipçilerimiz. Evet, kuş sesleri cıvıl cıvıl, doğanın içerisinde bir yerimiz. Çıkışımıza doğru gidelim. Oradan da kapanışımızı yaparız.
Balya'ya 40 kilometre. Gönen'e de aynı şekilde 40 kilometre. Yenice'ye 40 kilometre. Yani bu 39 olur, 40 olur. Tam üçgende olan bir tarlamız, köyümüz. Evet değerli takipçilerimiz. Şurada karşıda görüyorsunuz. Çiftlik yanı mera. Yine aynı şekilde çiftlik yanında büyük baş salmışlar. İlerisi yine aynı şekilde mera, yanında çiftlikler mevcut. Yani komple çiftlik bölgesi. Köy halkı kadar da etrafa yayılmış çiftlikler mevcut. Birçoğu güneş paneli veya jeneratör tarzı kullanılıyor. Yakın, köye yakın olanlarda elektriği mevcut. Bizim resmi giriş yerimiz burası. Evet, kapımız burada. Şimdi çıkıp yine kapatacağız. Hayvanlarımız çıkmasın. Evet, üst uçtan alt uca geldik. Bu kadar detaylı bir daha önce bir tanıtım yapmamıştık. Evet, 3 kardeş kavak ağacı. İşte şu arada bir yaşam olmuş yıllar önce. Yerimiz bu şekilde iki parça halinde görünüyor. Balya Dereköy 183 ada 142 parsel 10.350 metrekare. Evet, ada parselini söylüyoruz. Çünkü arkadaşımızın yeri olduğu için söyleyebiliyoruz. Daha sonraki videolarda söylemiyoruz. Çünkü söylüyoruz, mal sahibini buluyorlar. Emeğimize yani saygısızlık edenler de çıkıyor. O yüzden ada parsel söylemiyoruz. Fiyatımız iç açıklamalarda var değerli takipçilerimiz. Yerimize vasıtamızla alt tarafta bıraktık. Yürüme mesafesinde geldik. Buraya az bir malzeme döküp taksiyle bile çıkılabilir. Biz hemen 300 metre altta vasıtamızı bıraktık. Köyden bu tarafa doğru devam ettik. Evet değerli takipçilerimiz, 10.033 metrekare Balya Dereköy'deki arkamda görmüş olduğumuz yerin tanıtımını yaptık. Detaylı bilgi için iç açıklamalarda var. Fiyat açıklamamızda mevcut. WhatsApp üzerinden 7/24 yazabilirsiniz. Telefon numaralarımız mevcut.
Ne anlatalım değerli takipçilerimiz? Balıkesir, Balya, Dereköy, Yenice, Arovacık manzaralı, Dereköy manzaralı, Balya'ya 40 kilometre, Çanakkale Yenice'ye 40 kilometre, Balıkesir Gönen'e 40 kilometre, Gönen'e köye ise 650 metre ilk eve mesafemiz, resmi kadastrol yolu var. Şimdiden yeni sahibine burası hayırlı olsun. Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, yatırımda.